Merhaba Don't Starve severler. Bugün sizlerle Don't Starve'ın 19. bölümünde hepinize merhaba diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz diye umuyorum. İyisiniz inşallah arkadaşlar. Ve Don't Starve Wilson'ımızın yeni bir bölümüne hepinize hoşlar. Bugün 7-1. Hala 3 aboneyiz arkadaşlar. Çok iyi. Yürü git lan. Oğlum bak. Şşt, git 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 git. Bas git. Bas git. Hadi. Gitmiyor arkadaşlar ya bu. Gider misin çocuk? Kaba sakallıyım valla. Döverim seni kaba sakallarımla. Benim evimin yanına yaklaşmayacaklar ha. Bunlar benim evimin yanına yaklaşmayacak. Siktir git. Siktir git. Hadi. Evet. En son biz ne yapıyorduk? Bunu yapmıştık. Size ben en son galiba ne yapmıştık? Ha, yemişleri falan anlatmıştım. Haritayı anlatmıştım tam olarak size. Ondan sonra bir şey yapmadık arkadaşlar. Benim yani şey yaptığım kadar. Anladığım kadarıyla. Tin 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 tin. Şu ağacı keselim. Evet arkadaşlar, kendimize yeni İrfan'a vereceğiz. İrim İrfan. Oo, açtık biz. Allah kahretsin. Biz açtık sahi. Mikrofonu üflüyorsam çok özür dilerim arkadaşlar. Mikrofonun süngerini değiştirdim arkadaşlar. O yüzden sesim kötü kötü gelebilir veya iyi gelebilir arkadaşlar. O yüzden yani bir şey demeyin arkadaşlar. Şimdi mesela bir üfleme sesi geldi sanki size. Toplayacağım mecburen arkadaşlar buradakileri, yoksa aç kalacağım. Yok canım, kötü. Gidemem şimdi o şeyler, örümcekler arkadaşlar. Çık lan. Arkadaşlar kışın müziği mi değişmiş ya? Size geliyor mu bilmiyorum ama. Çünkü ben iyice kısıyorum arkadaşlar dostlarımın sesini, benim sesimi şey yapmasın, kısmasın diye. Ama duyuyor olmanız lazım. Ya ben bu dünyayı ve adam etmeden ben bu dünyadan göçmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Göçmek derken asla ölmeyeceğiz. Ama <clears throat> Müco karakterine geçeceğim arkadaşlar. Yani Tuna abinin deyimiyle Müco karakteri. Sadece bu dünyadan gideceğiz. Hoppa. Ya bir tane daha bundan olsa 3 tane yapardım. Gideyim. Al şunu. Artık onları kullanmayacağım arkadaşlar. Çok harcadım o şeyleri. Hadi be. Hadi çalayım bir tane yumurtanı. Şunu.
Oha. Arkadaşlar 9 tane. Yemin ediyorum arkadaşlar, Don't Starve'da böyle bir şey gelene kadar ilk kez 9 tane yumurta topladım. Oha ya. Bir tane şey şundan katalım. Bunların hepsinden yapınca arkadaşlar böyle lapa gibi bir şey oluyor. O yüzden hepsini pişirmeyeceğim. Bir tane yemişle bir tane şeyle pişireceğim. Şey arkadaşlar, ratatouille gibi bir şey oluyorsa ratatouille müydü? Böyle bir ya reçel oldu ya. Olsun. Olsun, bugünlerimize şükür, asla asla. Çıldır be. Bir tane sana koyuyorum. Bir tane sana. Bir tane daha sana. Bir tane daha sana. Bunlar dursun arkadaşlar. Bir tane omlet yapayım hadi. Omlet oluyor arkadaşlar bunlar da. İşte arkadaşlar öyle. Başka bir şey yok. Arkadaşlar bugün de saymazsak arkadaşlar, çünkü bugün bitiyor gördüğünüz üzere. Bizim 5 günümüz kaldı arkadaşlar. Ondan sonra kış çıkıyor. Ben araştıracağım şeylere bakayım arkadaşlar. Şu taşı da yanıma alayım. Araştıracağım şeylere bakayım şimdi. Yok. Şunun yanına gideyim. Bunu yapacağım arkadaşlar. Yaz gelince şunu yapacağım. Bunu yapacağım. Bakayım bunda kaç tane? 2 tane var. Tam yetiyor. Bunu yaparım. Ondan sonra bu ne? Yeni yeni şeyler yapmış arkadaşlar. Bak bunu yapacağım arkadaşlar. Yok. Bu ne? Carpenter. Ha. Bakalım mı arkadaşlar bu nasıl bir şey bir? Carpenter halı ya bu, tamam. Şuraya sereceğimiz halı. Ateşin yanımıza. Ateşin yanına sereceğimiz halı. Sahi tamam, unuttum arkadaşlar. Carpenter ne diyorum ya? Bunlardan yapacağız işte, o ruh çiçeklerine toplayayım. Bakacağım dur arkadaşlar, bir şeye bakmam lazım benim. Evet, ruh yapabiliyoruz. Hatta hemen yapalım arkadaşlar. Yok. Akıl sağlığım kötü çünkü. Nasıl arkadaşlar akıl sağlığı bir tane çiçek alınca beşer beşer götürüyor. O da bir tane alınca beşer beşer aşağı indiriyor arkadaşlar. Çiçek yükseltiyor. Bu kötü çiçek arkadaşlar. Evil şey arkadaşlar. O da aşağı düşürüyor. Şimdi kozalakçı dayı. Senin bunlara ihtiyacın yoktur diye umuyorum. Kozalaklara benim çok ihtiyacım var. Ne yapacağım? Yakacağım. Kömür yok mu bende? Kömür de var. Olsun, biz bunları da toplayalım. Ekeceğiz tamam arkadaşlar. Bunları ekeceğim gerçekten bu sefer. Doğaya acık saygı.
Kömür yakacağım. Zaten doğaya bir ayıbımız oldu arkadaşlar. Kömürleri yaktık zaten. Yakmışken tam yakalım da bize de israf olmasın. Dünyaya da. Oh, mis gibi kömür kokuyor yani. Arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçekten yine mikrofona üfledim ama. Mikrofon dediğim gibi sünger değil aslında. Bez bağladım ya mikrofona. Süngeri müngeri kaybettim arkadaşlar. Okuldan geldim. Dershaneden de geldim. Hemen ben de video çekeyim dedim. Bugün yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Dün arkadaşlar yetiştirdim videoyu. Bugün de arkadaşlar yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Bugün arkadaşlar sürprizleri de çekeceğim arkadaşlar. Onu da yetiştirebilirsem yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Yetiştiremezsem yarın onun iki bölümünü falan yükleyeceğim arkadaşlar. Öyle. Şimdilik değişen bir durum yok arkadaşlar. Siz bana arkadaşlar sabah olunca demişim, kış bitince ne yapacağımı söylerseniz çok mutlu olurum. Aslında bu yaz söylemeyin arkadaşlar. Diğer yaz söyleyin. Çünkü bu yaz benim şuraları yemişler. Dur arkadaşlar anlatayım. Şuraları yemişlerle kaplayacağım arkadaşlar. Şuraları arkadaşlar dominant parke çekeceğim. Laminant parke çekeceğim. Şuraya arkadaşlar çiçekler, balları koyacağım. Şundan bir tane yapacağım. O çiçekler yanmasın diye arkadaşlar şuraya koyacağım. Şuraları tarlalarımı yapacağım arkadaşlar. Şuraları arkadaşlar ot, sap, çalı, yok çalı, çırpı koyacağım arkadaşlar. Şuraları da yemişlerimi koyacağım. Şu yol yemiş yolu. Şu yolda 20 fan yolu olacak arkadaşlar. Böyle bir şeyim var. Bunları da yaptıktan sonra diğer kışta Allah izin verirse gördükten sonra buradan gidelim arkadaşlar. Başka bir dünyaya gidelim ve Müco ile devam edelim arkadaşlar. Bu Wilson'ın dünyası, o da Müco'nun dünyası olsun ve o biri de Müco'nun dünyası olur. O biri de Müco'nun dünyası olur. O biri de Müco'nun dünyası olur ve o biri de Müco'nun dünyası olur arkadaşlar. İnşallah. Çünkü Müco'yu değiştirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ama eğer ölürsek de arkadaşlar, yok öldük. Neredeydi bizim şeylerimiz vardı. Ha, bir tanesi burada, bir tane ölme şansımız var. Burada arkadaşlar balık tutacağım ben buradan. Uf, burada siyahlı var. İkincisi şuralar arkadaşlar araştıracağım arkadaşlar. Diğeri nerede bilmiyorum arkadaşlar ama bir tane daha olması lazımdı. Buralar. Evet, bir tanesi de burada arkadaşlar. Şuralarda araştıracağım arkadaşlar. Burası Varlos yuvası mı? Yok, maden giriş arkadaşlar. Madenlere de gireceğiz. Hatta bu kış girelim mi? Yok arkadaşlar, meşaleyle idare edemiyorum ya ben. En yakın maden girişi bize neresi? Arkadaşlar böyle bakıyorum ama bakalım arkadaşlar, sonra videoda diyorsunuz. Yok sen hile yaptın da, yok sen gittin baktın da sonra geldin de diyorsunuz. O yüzden şimdi bakacağım arkadaşlar.
En yakın bize maden girişi. Bakıyorum şöyle bir arkadaşlar yine. Şuralarda yok. Yok bu tarafta da. Şu taraflarda olabilir arkadaşlar. Şuraları gezeceğim. Nerede? Demek ki şimdilik bize en yakın maden girişi şurası arkadaşlar. Ama benim gözümden de kaçmış olabilir. Siz ben nerede olduğunu söylersiniz. Bize başka yakın varsa buranın devamı yok galiba arkadaşlar. Şuradan çekiliyor. Her neyse arkadaşlar. Devam edelim biz. Kaç dakika olmuşum? Oo, ben virüsü silmeyi unutmuşum. Oo. Hop, ne oldu? Doktor, bu ne? Oo. Tamam, çekiyor. La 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 la. Canım sıkılıyor, canım sıkılıyor, canım sıkılıyor. Ayaklarım donuyor. Halı koyacağım ben oraya. Kar yağıyor. Demiştim arkadaşlar, ilk kar bizim buraya da yağmıştı dün. Ama çabuk kesildi. Arkadaşlar Galatasaray maçını izlediniz mi ya? Galatasaray değil mi? Fenerbahçeliyim arkadaşlar ama o ne kadar kar yağdı. Ve arkadaşlar bugün maçı izlediyseniz bugün yendik arkadaşlar. Yendik derken Galatasaray sadece Türkiye'yi temsil ettiği için Galatasaray'ı tutuyorum arkadaşlar. Dönek demeyin. Sizin yerinizde olsam ben de, yani siz benim yerim olsanız siz de böyle yapardınız diye düşünüyorum. Oo, taşımı aldım mı ben? Aldım. Arkadaşlar şimdilik giyelim şunları ya. Donacağız sonra. Evet, 30. gün. Şunu arkadaşlar özür dilerim. Gerçekten üflüyorum ama arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar işte hemen hassas oldu arkadaşlar mikrofonun şey zaten. Mikrofonun şeyi yok arkadaşlar. Ama böyle normal ses edecek ama arkadaş tiz olmuyor. Böyle tiz oluyor arkadaşlar biraz. O da biraz ama normal yani mikrofonsuz hiçbir şey ses çekeceğim arkadaşlar. Tiz olmuyor, berbat oluyor arkadaşlar. Benimki normal mikrofon değil yani normal mikrofon da böyle hani böyle Popstar bilir misiniz? Öyle mikrofon değil arkadaşlar. Böyle daha böyle yılan gibi arkadaşlar. Daha uzun böyle. Öyle bir mikrofon biliyor musunuz bilmiyorum ama öyle bir mikrofon arkadaşlar. Bunun yanına gelince bu arada akıl sağlığımız çok fena düşüyor. Fena, fena düşüyor, fena. Funny funny Hollywood. Çince konuşuyor. Konnichiwa.
Evet, 4 tane toplamışız. Hemen daha da şey yapalım. Çak. Çak koçuma benim. Bir tane de etimiz olsaydı arkadaşlar bunlardan şey oluyor böyle. Pepperoni miydi? Yok, pepperoni pizza ya. Tam olarak hatırlamasam da bir şey oluyordu. Ya tarlaları yok arkadaşlar, ben niyeti bozdum. Bizim bufalolar nerede? Evet. Gelin gelelim bufalolara. Bizim bufalolar. Bize en yakın bufalolar burası. Burada bufalolarımız vardı. Şimdi arkadaşlar ben yazı bekleyeceğim. Ya da arkadaşlar azıcık ısınalım. Yazı beklemeyelim biz hiç. Böyle mal mal bekleyemiyoruz arkadaşlar. Canım sıkılıyor. De parı koy. Haydi bastır. Tamam. Gece ateş yakabiliriz. Ya tamam, seni de bulacağım. Ama bunların işareti gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah onlar azgınlık döneminde değil, gerçekten söverim. Ay yol buradaymış ya. İnşallah bunlar azgınlık döneminde de değildir arkadaşlar. Azgınlık döneminde olunca azıyorlar çünkü. Ve gözleri babalarını bile görmüyor. Evet. 185. 177. Çakıyorum. 191. 180. 113. 176 idi. Evet. Biz hemen şöyle götüm götüm gidelim oradan. Üşüyoruz arkadaşlar. Doğaya saygı arkadaşlar. Ağaçlandırma çalışmalarına devam ediyoruz. Onu yapacağım, bunu da yapacağım diyorum arkadaşlar ben biraz önce ya da diğer bölüm. İyice AKP'liye döndük. Onu da yapacağım, bunu da yapacağım dedik. Sonra Don't Starve dünyasını bok edip gideceğiz bu dünyalarda. O yüzden ya söz vermiyorum arkadaşlar ama ölmemek için ben bütün ağaçları yakmam. Ama yakarım da. Yakarım bilirsin. Evet. Burası bataklık mı lan? Vallahi bataklık. Buraya gelince arkadaşlar bir değişik oluyor. Bakın. Konnichiwa. Oha, doktor o ne? Doktor bu ne? Biz burayı keşfettik mi? Keşfettik. Alalım gelmişken. Ya da ben masum bıraktım onu ya. Ben ne olacağını bildim ki. Ateşimizi yakalım şimdilik. Çıkartalım şunlarımızı. Arkadaşlar bok topluyorum. Bildiğiniz bok. Sıçmalık sıçtığımız bok topluyorum. Şimdi donacağız yalnız.
Donmayı da göstereyim diyeceğim arkadaşlar ama bizim sakalımız var ya. Ve arkadaşlar şey yapacağım. Taş toplayacağım arkadaşlar. Taşı kışın toplamayacağım arkadaşlar. Kızartalım. Kızartalım, kızartalım. Penguenler sonra gelecek, alacak. Sonra tamam, 130 olmuş. Ben bunu Müce sandım. Müce doymuyor çünkü. Bokunuzu alabilir miyim? Teşekkürler. Oo, yavrusu olmuş. Bu arkadaşlar şeyin yavrularını alabiliyormuşuz. Yani o tepe gözler, tepe göz diyorum ben onlara. Zaten tepe göz. Yok, büyük göz müydü? Tepe gözdü galiba. Yapalım şunu. Şunu çak. Ben kuş yuvası yapmamış mıydım ki? Kuş yuvası için ne gerekiyordu? Ha, tabii bunların bıraktığı tohum gerekiyordu. Sahi arkadaşlar, çok özür dilerim. Körüklü ve ateş açık. Neyi atabiliriz? Neyi? Bunu atmayacağım. Bunu da atmayacağım. Ha. Tamam. Sabaha kadar bunu yeriz herhalde. 5 tane bokumuz olmuş bile. Kaç taneyle tarla yapılıyordu arkadaşlar? Ben hemen bir bakayım. Şöyle bakayım. Ben bu tarladan yapmayacağım arkadaşlar. 4 tane gerekiyormuş ama ben şu tarladan yapacağım arkadaşlar. Şili tarla var arkadaşlar. Taşlı tarla. Çünkü bunu yaparsanız arkadaşlar hiç yani nereden baksanız bir kışa kadar arkadaşlar 3 tane hasat yapabiliyorsunuz ama diğerine yaparsanız arkadaşlar bir kışa kadar arkadaşlar 8-9 hatta 10 hasat yapabiliyorsunuz arkadaşlar ki ben bunlardan 5-6 tane yapacağım arkadaşlar. Ne oldu lan? Aa, diğeri de bilgisayar. Taba basıyorum. Yok abicim yok. Ben Don't Starve oynuyorum. Taba basınca map açılmıyor. Çok iyi. Çok iyi abicim. Mükemmel bir şey. İyi ki de buradan tab şeyi var. Ay tabi map şeyi var. Şurada gördüğünüz arkadaşlar şurayı, şu domuz kulübesinden şöyle şuralar ballık olacak. Şöyle arkadaşlar şurayı full tarlalarla donatacağım arkadaşlar. Ya ne oluyor ya? Video durmadı inşallah, tamam. Arkadaşlar sorun yapıyor da ben bir şey indiriyorum arkadaşlar. Pardon, video yüklüyorum. Yok, yüklemiyorum. Bir şey indiriyorum. Film gibi bir şey indiriyorum. Neyse bakalım. Mese basalım. Mese basalım. Mese basalım. Mepe.
Evet arkadaşlar. Tarımda arkadaşlar ilerleyeceğiz. Çiftçi Wilson. Evet. Bugünün başlığını buldum arkadaşlar. Tarımda ilerleyen çiftçi Wilson. Söylemedim. Tarımda ilerleyen çiftçi Wilson. Tarımda ilerleyen çiftçi Wilson. Evet, söyleyebildim. Tarımda ilerleyen çiftçi Wilson. Sonunda söyleyebildim. Başınız dönüyor mu? Başınız dönüyor mu? Başınız dönüyor mu? Dönmüyor deyin lütfen. Tamam, şaka yapıyorum. Allah. Arkadaşlar şimdi ben buraya gitsem akıl sağlığım düşmez. Çünkü benim bunum var. Bakın akıl sağlığım yani normalde de düşüyor. Ateşin yanında da düşüyor da. Ama benim bunum olduğu için yani ateş kim fazla düşmüyor. Çünkü yine ben şeyin içindeyim yani. Bu bizonlar uyuması lazım. He tabii çocuklar olunca çocuklar uyumuyor. Ve çocuklar olduğunda bir geçersiniz ama çocuklar da ağzınızı sıçar normallerde. O yüzden yazın yapacaksınız arkadaşlar. Hop yedim. Ne atalım arkadaşlar, ne atalım, ne atalım, ne atalım, ne atalım, ne atalım. Arkadaşlar neden dilim sürüşüyor diyorsunuz? Çünkü su var, su içeyim, dur bekleyin. Sıcak bir şeylere ihtiyacım var arkadaşlar, o yüzden sürtüşüyor. Neyse. Bokları şöyle dağıtalım. Oo, çok güzel oluyor dağıtınca. Arkadaşlar size çok ses oldu değil mi? Neyse şunları giyelim de. Hem altın kazanmış oluruz. Evet arkadaşlar işte ilim irfanda yine ilerliyoruz. Boş duran Allah sevmez arkadaşlar. Tuna abinin deyimi. Ve ben de kullanmayı çok seviyorum. Daş yok mu daş? Oha! Çok iyi. Umbrella yapabiliriz galiba. Çok iyi. Bir dakika arkadaşlar. Yapmayacağım diye dediğim şeyi bana yaptıracaklar. Yapmayacağım dediğim şeyi bana yaptıracaklar. Aa, zaten yapamıyormuş. Yapmayacağım diyordum, hala da yapmayacağım. Şunu da alalım. Altın nugget. Şöyle şuna koyalım şuraya.
Bunun içinden altın çıkmıyor arkadaşlar. Bunun içinden nitil midir? Bukil midir? Aa, altında daş varmış. Altında daş olan nitil. Çok ilginç. Sen gel. Sen yiyeceğim. Sen altın dur orada. Sen şurada dur. Şimdi azıcık da bok toplayalım arkadaşlar. Bunu körükleyelim. Azıcık ısınalım. Isınalım azıcık daha. Evet, ısındık, hemen şunları giyelim. Biraz daha şuradan bok toplayalım arkadaşlar. Ya bok çok böyle şey oluyor böyle. Bok toplayalım. Hadi arkadaşlar gelin sizle birazcık bok toplayalım. Arkadaşlar bu da bok yerine girmiyor ama bunda şunları ikinci arkadaşlar bunlar soluk oluyor biliyorsunuz. Bunlarla fizyedebiliyorsunuz. Bunları ben koymuştum. Bunlar bizim canavar etleri değil mi? Evet, bunlar bizim canavar etleri. Ve arkadaşlar üzerine basınca öyle gitmiyor. Ben yaptırdım onu. Onu aldım yani dümdüz gitmiyor. Neyse arkadaşlar. Ya siktir. Hay ya, map açılmıyor ya. 2 saat map'i ben buradan mı açacağım 2 saat? Ben gidiyorum evime kardeşim. Evet arkadaşlar, evimize gidiyoruz gerçekten. Map. Hadi hızlı. Bakalım arkadaşlar bir. Tamam, hızlı. Şuradan gidelim arkadaşlar. Karda yürümeyi ben gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Karda böyle oturmayı, yürümeyi. Ne olursa olsun arkadaşlar çok seviyorum karı. Ama arkadaşlar o anlamda karı demedim şimdi. Arkadaşlar ben şu hareketi neden yapıyorum bilmiyorum. Bir daha yapmayacağım diyorum ama yeniden yapıyorum, bilmiyorum. Ya map neden açılmıyor ya? Deli etti arkadaşlar ya.
O be, yolumuzu bulduk. Soluma sesleri gelebilir arkadaşlar. Çok özür dilerim bu durumdan dolayı sizden. Gelmişken şunu da toplayalım. Video biraz uzuyor arkadaşlar. Ben de farkındayım. Süremizi geçmeden, yani süremiz değil arkadaşlar, benim yani telefon numaramı falan da verdim YouTube'a, ben de kendimi de satın aldım. Upload'um yani upload sürem iyi arkadaşlar, render sürem de çok iyi. Yani ama benim de dershane falan olduğu için arkadaşlar benim de boş zamanlarım yani var arkadaşlar. Şimdi biraz dinlemek istiyorum arkadaşlar. Yatacağım biraz. Yatmayacağım da ne bileyim öyle film izlerim arkadaşlar. Benim de özel hayatım var ya da ne bileyim. Ya bunlar sizi ilgilenmiyor her neyse işte. Ay video çekmiyor sandım. Yemin ederim bilgisayarı kapatacaktım arkadaşlar. Ben bilgisayarı kapatacaktım. Neyse arkadaşlar sabah olsun kapatalım. Bu video biraz uzun oldu ama sabah olsun kapatalım biz de. Şimdi arkadaşlar terör videosu gelecek. Yok, terör videosu gelmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar terör videolarına biraz ara vermedim ama arkadaşlar dediğim gibi birkaç yerde söylemiş olabilirim. Söylemediysem de şimdi duyun. Ama söylemiş olmam lazım arkadaşlar. Söylemediysem de dediğim gibi şimdi duyun. Şey arkadaşlar, ben arkadaşlar terör serileri arkadaşlar ara sıra boş zamanım oldukça, bakın söz vermedim arkadaşlar, söz de vermiyorum zaten. Ara sıra zamanım oldukça terör videosu çekeceğim. Zamanım olmadıkça bizim normal serilerimize devam edeceğim. Öyle arkadaşlar, normal serimize dediğim gibi. Ne bileyim arkadaşlar, Minecraft hala gelmiyor. Su içtim de arkadaşlar, pardon. Bir şişe suyu bitirdim derken de bir şişe suyu bitirdim ama zaten içinden bir parmak vardı her neyse. İşte arkadaşlar Minecraft serisi arkadaşlar hale gelmedi, farkındayım. Bana kızıyorsunuz. Arkadaşlar sövüyorsunuz ama sövmeyin. Kızmayın da sövmeyin çünkü Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi Minecraft arkadaşlar açılınca 15 yani 10 dakika oynuyorum arkadaşlar. Bir akşam oluyor tam arkadaşlar. Yani akşam olmadan Minecraft'ta yani. Akşam olmadan arkadaşlar ben tam odun topluyorum mesela, kaç defa denedim arkadaşlar. Size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kaç defa denedim. Bakın kaç defa denedim. Ama arkadaşlar olmuyor.
8 dakika falan çekiyorum arkadaşlar. Tam böyle kömürümü buluyorum arkadaşlar. Tam gece olacak evimi yapıyorum arkadaşlar. Mesela bir keresinde arkadaşlar cadı evi bulmuşum arkadaşlar. Hem de yemin ederim arkadaşlar cadı evi bulmuştum o bataklıkta. İçinde chest vardı arkadaşlar. Chest'in içinde 25 tane odun vardı. Bir tane yatak vardı orada. Arkadaşlar yemin ederim. Bulmuştum arkadaşlar işte. Ama arkadaşlar benim oyunum kapandığı için ben de kapattım bilgisayarı ve videoyu sildim. Arkadaşlar zaten arkadaşlar ben de olduğu için bir daha videoyu devam edemiyorum arkadaşlar. Fraps olsa belki devam ederdim kapandıktan sonra. Ama devam edemiyorum arkadaşlar. O yüzden ben de Minecraft videolarını biraz ara verdim. O da arkadaşlar yani iyi ki de oldu arkadaşlar o yenilik videosu. O arkadaşlar onu da ben bir 5 ne 5 10-15 defa denedim arkadaşlar. Anca yapabildim arkadaşlar. Ve o kadar zamanımı alacak bir şey istemiyorum arkadaşlar. O yüzden başka seriler çekiyorum ve sorunu halletmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sorunu halledeceğim yani. O kadar hızlı, yani o kadar çok konuştum ki kafanız sıkıldı. Hayır, bunlar şey oluyor. Ben bunları yanıma taşıyayım. Vız vız üstüne sinekler uçuşuyor. Ve size kötü gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Ay bir unuttum arkadaşlar. Ne diyeceğimi gerçekten çıkışımı unuttum. Bir Don't Starve bölümünde daha beraber, bir Don't Starve daha bölümünde daha beraber olmamıza daha da mouse diyorum arkadaşlar. Bir Don't Starve daha bölümünde daha beraber, bir Don't Starve daha bölümünde daha beraber olmak üzere. Abone olursanız, yorum atarsanız ve beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ve 20. bölümde hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.